Çocuğun var mı?
Hayır.
Olunca anlarsın. <laughs> Selamlar, ben Melis. Çalışan bir anneyim. Kızımsa Derin. Kendisini az önce gördünüz zaten. 28,5 aylık dünya tatlısı bir kız. Özellikle son 3 aydır uykusunu iyi alıyor da. Vallahi anlatmaya nereden başlasam bilemiyorum. Aslında her şey Derin 22 aylıkken başladı. Bebeklikten çocukluğa geçtiği dönemde ona bir yeni yatak ve karyola aldık. Aldık almasına da Derin bambaşka bir çocuğa dönüştü. Uyku düzeni tamamen bozuldu. Huzursuz, böyle mutsuz bir çocuğa dönüştü. Birlikte zaman geçiremiyorduk. Ya ilk başta yeni yerini yadırgadığını düşündük. Zamanla alışır dedik ama <laughs> nerede? Sonra 2 yaş sendromu olabileceğini düşündük ve zamana bıraktık. Ama ben hiç bu kadar zorlanabileceğimi düşünmemiştim. Ki planlı programlıyımdır hep hayatımda ama hele de mesele Derinse. Tabii aynı mutsuzluğu, huzursuzluğu biz de yaşamaya başladık. Yine böyle uykusuz gecelerden birinde bir yandan Derin'i uyutmaya çalışıyorum, bir yandan internette geziniyorum. WellMatt'ın bir paylaşımına denk geldim. Yataklarda bulunan toz ve akarların çocuklarda alerjik reaksiyona sebebiyet verebileceğinden bahsediyordu. Aklıma takıldı tabii benim bir kere. Acaba Derin'in yaşadığı 2 yaş sendromundan başka bir şey olabilir miydi? Hemen doktorumuzu aradım. Sonra doktorumuzun da yönlendirmesiyle birkaç test yapıldı ve evet, Derin'in alerjisi varmış. Uyuyamamasının sebebi buymuş. Aylarca düşün, kafa yor, ağla, kendini suçla. Sorun bir yatak çıksın. Uzunca bir süre araştırma yaptım. Hatta bir iki hafta gibi bir süre harcamış olabilirim. 2 hafta boyunca çocuğumuzun rahatsızca uyumasına göz yummak beni kötü bir anne yapar mı? Sonuçta onun için en iyisini istiyordum. Risk alamazdım. En sonunda WellMatt yatağı aramaya karar verdim. Alanlarında çok iyi olduklarını duydum. Hatta Avrupa'nın en iyi çocuk yatağı seçilen modeline sahiplermiş. Müşteri hizmetleri de kafama takılan her sorunun cevabını verdi ve sipariş verdik. WellMatt'tan sonra hayatımızda yepyeni bembeyaz bir sayfa açtık. Derin eskisinden de huzurluydu. Bunu yatakların doğal olmasına ve Derin'in ihtiyaçlarına yönelik üretilmesine bağlıyorum. Yatağı almadan önce beğenmezsek 30 gün içerisinde iade ederiz diye düşünmüştük ama sonra iade etmek aklımıza bile gelmedi. İnsanların rüyasında ne gördüğünü bilemeyiz, değil mi? Ben Derin'in rüyasında bile mutlu, huzurlu ve rahat olduğunu görebiliyordum. Uyurken bile gülümsüyordu. Hatta bazen ben de onun yatağında yatmak istiyordum ama sonra kendimize de bir tane sipariş ettik. Ailede şu an herkes çok mutlu. Derin rahatça uyuyabiliyor. Biz kendimize zaman ayırabiliyoruz. Hatta geçen perşembe sushi date'ine bile gittik. Kesin olarak söyleyebilirim ki biz huzuru bir çocuk yatağında bulduk. Hatta şöyle söylesem daha doğru olur. Biz huzuru WellMatt'ta bulduk. Teşekkürler WellMatt.